Ya sıkıldım bu gazetelerden ya. Sabah akşam hep seçim haberi, seçim haberi yeter ya. Şu seçim bitse de bir kendimize gelsek. Kim kazanacak acaba şu seçimi?
Oo, tabii ki Sunalp, MDP. Bak abi, eğer huzur ve güven ortamının bozulmamasını istiyorsak MDP'ye, horoza basacağız. Yoksa vallahi 12 Eylül öncesine döneriz bir anda.
Ya 12 Eylül öncesinden siyasetçi kalmadı ki. Hepsi içeride ya, nasıl döneceğiz?
Doğru. Greve katıldın diye vallahi seni de veto ettiler ha.
Şimdi de olsa yine katılırım arkadaş. Grev dediğin demokratik hak ya. Ne var bunda?
Dikkat! Sayın Belediye Başkanımız Şinasi Selvioğlu teşrif ettiler.
Bu kadar abartmayalım demedim mi Danyal? Ben de halktan biriyim. Lütfen rahatsız olmayın. Buyurun, buyurun efendim.
Haklısınız başkanım.
Teşekkür.
Horozumuz ötecek, bacalar tütecek inşallah.
Gün doğarken horozlarımız gibi biz de halkın hizmetinde olacağız alimallah. <laughs> Buyurun, buyurun lütfen rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
İnşallah zamansız ötmez.
Fehmi Bey, bir şey mi dediniz?
Buyurun. O hiçbir şey demedim. Şey dedim. Şey yani siz parti olarak çok güzel bir amblem seçmişsiniz. Yani horoz çok iyi, çok yani şeydir tabii. Horoz çalışkan hayvan, çalışkan hayvan çok iyi. Oturmuş yani. Güm diye oturmuş sizin partiye. Çok güzel olmuş.
Çok güzel söylediniz, çok teşekkür ederim. Yerinde ve zamanında çalışmalarla halkın hizmetinde olmak zaten en büyük amacımız. Yerinde ve zamanında. Oh!
Fehmi abi yalnız çalışkan dedin de bence en çalışkan hayvan arı. Lafı bile var ya. Arı gibi çalışkan.
O karınca efendim.
Öyle miydi ya?
Evet, karınca.
Başkanım, gazetede gördüm. Şu horoza şarkı söyletmiş bizim parti.
Hangi şarkıyı efendim?
Evet efendim, okudum, okudum. Horozlar bile MDP'nin kazanacağından emin. Arı bir damla bal yapar ama iğnesiyle sokar. Horozlar o güzel sesleriyle sabahları bizleri uyandırırlar. Tavukları vasıtasıyla hem yumurtalarını hem de etlerini takdim ederler. Sizce hangisi daha hayırlı?
Horoz efendim.
Oh!